Şimdi X. Neden X? Biliyorsunuz yine Twitter'ın ismi değişti. X oldu. Bir X daha geldi. Gizemli X hastalığı. Ya bu deccaliyetin bir sembolüdür. Çünkü X Mesih'i simgeler. Günümüzdeki X ise Deccal'in X'idir. Mesih Deccal X'idir o. Yani bilinmeyeni anlatmak için kullanılan görsel X'tir. İki, Hazreti İsa'yı sembolize etmek için kullanılan rakam da X'tir. Görsel de X'tir. Çarmıhla özdeşleştirilen görsel de X'tir. Bunların hiçbirisi tesadüf eseri alınmadı. Bir, Elon Musk'ın çocuğuna verdiği isme bakalım. X'tir.
X.
Boşuna alınmış kararlar değil bunlar. Diyorlar ki yeni sistemde bakın hastalığı getirerek korkutma politikasıyla biz bu deccali sistemi getireceğiz dijital üzerinden. Bu yüzden X'i kullanıyorlar. Yani Hristiyanlığın kadim sembolizmine baksınlar. Hristiyanlığın kadim sembolizminde sadece haç yoktu. Haç da X'tir. Ayrı.
Hı hı.
Ama balık da vardı. Burada biz bunu anlattık. Balık aynı zamanda gövdesi itibariyle X'tir. Kuyruğunu çizerken ve gövdesini çizerken X'tir.
Hı, evet. X yapıyoruz.
X aynı zamanda sonsuzluktur. O öyle basma kalıp boşuna alınmış bir sembol değil ki. Mesih'le ilgili. O yüzden kullanılıyor. Mesih'i bir ifadesi var. İlk Hristiyanların sembolü zaten X ve balık. Ve daha sonra haç ve göksel bağlantıyla yeryüzü arasındaki iletişimi simgeliyor. Geliyor diyor. E şimdi bunu aldık. Ve birdenbire karşımıza gizemli çok sayıda şey çıkıyor. Gizemli hastalıklar. Gizemli bir otorite. Elektrik kesintileri. Ve Kübra dizisi.
Evet, onu soracağım.
Niye ona gel- geldim? X'ten geldik ya.
Kübra dizisi.
Deccaliyet dedik ya. Bilinmez Mesih dedik ya. O dizide de bilinmez Mesih. Kimdi? Yapay zeka.
Yapay zeka. Şimdi ilk önce dizinin ilk bölümlerinde Allah'la konuşuyorum diye çıkıyor ortaya baş kahraman. Fakat sonrasında biz de diyoruz hani nasıl çekebilmişler bunu, çünkü çok tepki çekecek bir şey aslında.
Hmm. Tabii tepki çekecek aynen.
Sonunda yapay, çok fena spoiler verdik.
Yapay zeka ile ilgili çok daha önceleri iki bin on yedi yılında açıklamada bulundu. Dedi ki ya bu yapay zeka insanoğlunun sonunu getirebilir. Kuzey Kore'den daha tehlikeli dedi. Bu açıklamaları yaptıktan sonra bazı bilim insanları gittiler imza kampanyası başlattılar ve yapay zekadaki etkinliklerin sınırlı hale getirilmesini istediler. Şimdi bize neden böyle bir yapay zeka tablosu çiziliyor? Çok merak ediyoruz değil mi?
Aa, hem üretiyorlar hem de bir yandan diyorlar ki çok tehlikeli olabilir.
E çok saçma.
Zemin hazırlıyor. Yani yarın öbür gün yapay zeka bir şey yaparsa kardeşim bizden bağımsız yaptı.
Biz söylemiştik.
Biz söyledik. Bizimle alakası yok. Maalesef biz bunu kafese aldık. Bu kafesi açtı, kırdı, çıktı, kaçtı. Artık biz buna engel olamayız demek için zemin hazırlıyorlar. Ve bunu kafesten çıkaracaklar mı? Çıkaracaklar. Evet. Çıkaracaklar. Hiçbir sorumluluğu üzerine almayacaklar. Yani düşünün ki bütün hackleme faaliyetlerini bir yapay zeka yapıyor. Elektrikleri kesiyor. Kaosu meydana getiriyor. Hatta atom savaşlarını başlatıyor.
Mesela bu son dizide de aynı şekilde elektrik kesti ve kaos başlattı.
Tamam. Evet. Hepsini yaptı. Kaosu başlattı. Robotları yönlendiriyor. İHA'lar, SİHA'lar kaldırıyor, indiriyor. Sorumluluğu herkesin üzerinden atabileceğiniz ve bunun üzerinden her şeye düzen, e, dizayn verebileceğiniz, her şeyi bir düzene sokabileceğiniz veya kaosa sevk edilebileceğiniz bir yapı var şimdi. Sorumlu yok. Ama sorumlu var. Çok büyük sorun.
Tabii.
Yani bütün dünyayı bu kadar dizayn eden bir şey ve bu kadar kontrol sahibi olan bir şey çok büyük sorun. Ama bu soruna karşılık sorumlu yok. Şimdi hemen suçu atmak mümkün. Yapay zeka yaptı kardeşim. Biz zaten söyledik bunu. Peki bunu kodlayan bir güç var mı? Elitist bir kadro var mı? Aa, bunu sorgulamıyoruz. Yapay zeka bir kere özgürlüğüne eriştikten sonra artık bu elitist kadroya ihtiyaç duymaz. Tamam. O yüzden de kimseyi suçlamamıza da gerek yok. Artık ortak düşmanımız bu. Şimdi benim burada gördüğüm bir şey varsa o da Kübra dizisindeki gibi buna bir tanrısal rol verilmesi. Ve bunun üzerinden de öyle bir rol ki bu bütün dünyada istediğini yapabilecek bir güce sahip olması. Bir Allah gibi işte.
Çok korkutucu bir şey bu.
Haşa yani. Korkutucu bir şey. E, bunun zeminini de hazırlamışlar mı? Hazırlamışlar. E, elektrik şebekeleri tabii elektrik kesilecek, şu olacak, bu olacak ama yapay zekaya henüz bu suç atılmayabilir. Hackerlarla bu başlar. Ama ileride mutlaka yapay zeka sahneye çıktığında biz bambaşka şeyleri konuşuyor olacağız. Yani o sahneye çıkar çıkmaz artık insanoğluyla yapay zeka arasındaki bir savaşı konuşacağız. Terminator filmine geçiş yapıyoruz şimdi bu aşamadan itibaren. Ve buradan da bir diyalektik, yani Hegel diyalektiği sonucunda bir liderin çıkması. İşte bize anlatılan bu hikayede hep Mesih imgesiyle karşımıza çıkan şey bu kutsal son savaşta ipi göğüsleyecek bir son kişi. Ama iki önemli rol model var burada.
Bir, yapay zeka rolünü oynamak zorunda. İki, ona karşı çıkan bir güç olmak zorunda. Bu tasarlanmış mı? Tasarlanmış.
İyi polis kötü polis gibi değil mi bu?
Evet.
Elon Musk da iyi polis.
Tabii. Şimdi bu tasarlanmış. Aa, Elon Musk olur olmaz ama Elon Musk şu anda görevini iyi icra ediyor. Ha, ileride ne yapar ne eder bilemem. Ama Elon Musk'a şöyle bir görev vermişler. Kardeşim çok şeytani bir şey olursa şalteri kapatabilecek bir adamsın sen demişler. Ve böylece sempati kazanırsın. Düşünsenize Elon Musk'ın da uyduları yapay zeka tarafından ele geçirilmiş. Her yere interneti veriyor falan filan. Onun üzerinden yapay zeka dünyada bir kaos başlatıyor. Uçakları kaldırıyor, indiriyor. Böyle bir dönemde Elon Musk'a şalteri kapatma yetkisi verilmiş. O da şalteri kapayabiliyor. Alkış gelmez mi Elon Musk'a?
E gelir tabii.
Bütün dünya çapında gelir değil mi? Ya adam sadece Gazze ile ilgili iki kelime etti diye, iki kelime, bir cümle kurdu diye adama Gazze Fatihi diyecek insanlar türedi. Adeta yani. Evet. Sırf bunu yaptı diye. Gazze Fatihi. Şimdi düşünün ki siz böyle bir senaryoda şalteri indirecek güce sahipsiniz. Veya böyle gösterdiniz kendinizi. Nasıl bakılır Elon Musk'a?
Kahraman gözüyle.
Hem de dünya kahramanı. Ha bu Elon Musk olmaz, başkası olur. Ama ortam buna müsait hale getiriliyor. Yani bunlara kanmamak gerekiyor. Öyle bir devre girdik ki yalan yalan üstüne, oyun oyun üstüne ve bütün bunlardan kurtulmamız gerekiyor ama o kadar tesbih tanesi gibi ard arda geliyor ki olaylar. Tam birinden kendimizi alıkoyarken diğerine yakalanıyoruz. Bu yüzden de algımız çok çabuk, odağımız değişiyor. Değiştiği için de sağlıklı karar veremiyoruz. İşte söylediklerimiz gerçekleşiyor. Ama söylediklerimiz gerçekleşmesi de önemli değil. Önemli olan bizim hakikati kavrayıp kavramadığımız. Ha söylüyor oluyor, söylüyor oluyor, söylüyor oluyor. Adam buna da sinir oluyor mesela. Diyor ki ya hani sen de kendini bir şey zannetme. Bunlara bakarak bir şey düşünme kendini. Kardeşim ben bir şey zannettiğim için olmuyor bunlar. Zaten evet olan oluyor zaten.
Olan oluyor zaten.
Zaten biz bu süreci okuyabilmişiz. Verilerden okuyabilmişiz. Adeta bir yapay zeka gibi. Doneleri bir araya getirmişiz. Dünya buraya sevk edilecek demişiz. Ve olmuş ve bunun üzerinden bir gerçeklik var. Sen hala diretip komplo teorisyenliği yapıyorsun deyip bunun karşısına set dikmeye çalışıyorsan maalesef bu gerçeklerle acı yüzleşmen devam edecek. Hala şok yaşayacaksın ve hala bu kibirli tavır içerisinde maalesef ezilen sınıfta kalmaya mecbur edileceksin. Böyle bırakılacaksın.
Yani biraz araştırabilmek, biraz okuyabilmek, biraz gündemi takip edebilmek yeterli.
Bugün tabii yeterli. Belki işinden dolayı bunu yapamıyorsun. Borcundan dolayı bunu yapamıyorsun. Tamam geçtim onları ama şu anlattığımız şeyleri biz ya bugün oturduk fındık fıstık yerken birden aklımıza geldi öyle anlatalım diyerek anlatmıyoruz. Bunları bir veri analizi sonucunda insanların karşısına getiriyoruz ki bunu idrak etmeleri gerekiyor yani. Yoksa salladım bakalım bugün ne sallayayım. Yani şimdi ben ne dedim? Bakın dedim ki bir gözetleme sistemi önce Bu araç gözetleme ve belli bir bölgenin araçlara kapalı alan ilan edilmesi, sadece yüksek ücretli geçişin burada makbul kabul edilmesi sistemi gelecek dedim.
Buyur Eminönü.
Ve isim de verdim. Benim beklediğim dedim. Bak kaç ay öncesinden söyledim bunu, dört ay öncesinden. Benim beklediğim dedim bunu Türkiye'de gerçekleştirecekleri ve bunun merkezlerinden birisinin Eminönü olacağı. Söyledim mi?
Sor.
Söyledim. Daha bu sistem konuşulmuyordu Türkiye'de. Hatta lokasyon hiç konuşulmuyordu. Ne dedim? Eminönü dedim. Oldu mu? Oldu. E kardeşim şimdi bu adam bunu söyledi, oldu. Nasıl oldu? Bu adam bir kahin değil ki. Nasıl tahmin etti bunu? Ha ben astrolojinin çıkardıklarına karşı değilim. Astroloji çok güzel tespitlerde de bulunuyor.
Kesinlikle.
O bir ilim. Ama e, işin medyum kısmı farklı bir kısım yani. Biz böyle söylemiyoruz. Ya biz akıl, bilim bunu söylediğimizde adam diyor ya akıl bilim mi diyor, geç diyor ya bunu diyor. Ben de bulabilirim diyor ama bulamıyor. Çünkü onu hiç çalıştırmamış ki.
Evet, maalesef e, yani hiçbir bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak gibi bir hastalık var bizde.
Evet. Maalesef öyle.